Selam arkadaşlar, Efsanevi Yemekler Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size gene bir kendi tarifim olan hamur işi tarifi paylaşacağım. 3 su bardağı unumuzu aldık yoğurma kabımıza. Buraya bir yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Mayamızı ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı da ilave ettik. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ediyoruz. Böyle. 2 su bardağı ılık suyumuz var burada. Hepsini kullanmayabiliriz arkadaşlar. Azar azar kullanacağız. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar kullanıyorum. Ama ben 2 su bardağı un suyu hazır ettim. Kullanabildiğimiz kadarını kullanacağız. Hamurumuz ne kadar su şey yaparsa, götürürse o kadar kullanacağız. Şöyle kaşığımızla bir güzel evet şöyle şekerimizi, mayamızı unumuzla birlikte şöyle bir aktifleştirdik aslında. Önce karıştırarak sonra azar azar un ilave ederek mayamız bu şekilde daha çok aktifleşiyor. Şimdi artık normal karıştırarak yoğurmaya başlayalım. Kaşığımızı çıkarıyoruz. Elimizle yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz böyle güzel bir şekilde böyle. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 su bardağı normal ölçme su, 200 miligramlık su bardaklarıyla 1,5 su bardağı su kullandık. Bu suyla hafif elimizi ıslıyoruz şöyle. Şöyle çok az az bir şekilde ellerimizi ıslayıp hamurumuzu kıvam aldırıyoruz. Normal kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Hafif ele yapışan bir hamur yoğuruyoruz. Evet, çok güzel hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğurduk. Tam istediğimiz kıvamda oldu. Böyle hafif ele yapışıyor böyle. Bu kıvamda çok güzel oluyor. Evet, şimdi hamurumuzun üstünü biraz kapatalım. Kabarmasını bekleyelim. Şimdi arkadaşlar 2 tane yumurtamızı birini buraya, sarısını buraya ayırıyoruz. Beyazını içine ilave ediyoruz. Sarısını üstü için kullanacağız. Bir yumurtamızı da buraya ilave ediyoruz böyle. Toplamda 2 yumurta. Şimdi bunu bir çırpıcı yardımıyla biraz şöyle çırpıyorum. Siz isteğinize göre tuz falan, baharat falan ilave edebilirsiniz. Ben etmeyeceğim. Evet, iyice çırptık. Güzel bir kıvam elde ettik. Şöyle çırpıldı. Mikserle de yapabilirsiniz bu işlemi. Ben şöyle elimde çırpmayı tercih ettim. Şimdi bu doğramış olduğum sucuk ve kaşarları da bu yumurtanın içine ilave edeceğim. Biraz yeşil biber de ilave ediyorum. Doğranmış. Hepsini böyle bir karıştırıyorum. Çok güzel oldu işte. Bu şekilde hazırladık. Bu da hazır. Evet, şimdi biraz şöyle tezgahımın üzerine biraz şöyle un serpiyor. Hamurumuzu alıyoruz. Evet, hamurumuz çok güzel kabarmış.
Çok güzel kabarmış hamurumuz. Şöyle bezeler alıyoruz elimize. 8 adet beze elde ettik arkadaşlar. Şöyle hafif bir una bastırıyoruz. Çok unlu istemiyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif yapışmayacak kadar bir un. Yani şöyle. Şöyle hafif şöyle kenarlarını hafif şöyle bir elimizle şöyle büküyoruz çok hafif bir şekilde. Şöyle. Şu şekli veriyoruz arkadaşlar. Öbür hamurumuza da aynı işlemi. Çok fazla un kullanmıyoruz. Şöyle çok az bir yapışmayacak kadar yani. Şöyle yani. Şöyle hatta çırpıyoruz şöyle elimizle. Çok fazla un istemiyoruz arkadaşlar. Şöyle çok fazla un serpmeden şöyle kenarlarını gene aynı şekilde hafif elimizle şöyle büküyoruz. Bu şekli veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladık. Şimdi bunların içlerine o hazırlamış olduğumuz karışımdan dökeceğiz.
Siz isteğinize bağlı sevdiğiniz şeylerden de iç hazırlayıp onlardan da yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapma. Böyle yapıyorum ben. Güzel oluyor. Çocuklar da seviyor. Böyle üstünü böyle açık bırakmazsınız mesela. Tamamen kapatırsanız ıspanaklı iç de çok güzel olur buna. Patatesli de güzel olur. Evet arkadaşlar, iç malzemesini de bu şekilde hepsine. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığıyla hafif şöyle şey yaptığımız yumurtadan da süreceğiz şu şey şöyle kenarlarına. Evet arkadaşlar, benim fırınım saatli fırın değil, normal fırın. Normal öyle kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve pişirme şeyini bilirsiniz yani, ona bağlı. 180 derecede, 200 derecede hangisinde daha güzel pişiriyorsa o şeyi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi normal fırınıma bunu alacağım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bunları fırınımıza alıp pişireceğiz arkadaşlar. Yakından da göstereyim size de bir. Evet arkadaşlar, pidelerimizi pişirdik, fırınımızdan aldık. Çok güzel olmuş, tam istediğimiz gibi çıtır çıtır kır pidesi. Pidelerimiz çok güzel oldu, pişti, fırından çıkardık. Küçük pidelerimiz tam istediğimiz gibi yumuşacık. Harika olmuş arkadaşlar. Hamurunun dokusu, pişmesi, içini çekmesi çok güzel olmuş. Kanalıma destek olursanız, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız, abone olursanız memnun olurum arkadaşlar.